Herkese merhaba. Mısır balyası yapıyoruz. Dırmıkçımız efsane. Onun bir videosunu çekeyim dedim. 35 ile Allah'ı az geri kaçalım çiğnemesin. Allah Allah Allah. Üf. Tozdan motor görünmüyor. <laughs> Motor kayboldu. Yalnız efsane dırmık çekiyor ha, şuna bak. Evet, bayağıdır video atmıyorum. Şu motoru bir göstereyim. Motorumuz Lamborghini. Makine benim New Holland 70'lik. YouTube atmadım videosunu da. Bir zamanlar TikTok atmıştım. Kantar yapmıştık makinenin arkasına. Yani dana baskülü diyeyim. Dana baskülü taktık. Gayet güzel çalışıyor. Şimdilik henüz bir hatası yok. Başarılı bir şekilde kantarımız çalışıyor ve doğru bir şekilde ölçüyor. Evet, makine biraz haşat görünüyor. Çünkü ön kapağını, şu kapakları falan söktüm attım. Yani hem bir yere vurup yamultmaktansa sökmek mantıklı, hem de hemen buna yağ dökmesi vesaire hemen kolay oluyor. Ondan sonra şuraya bar saati ekledim. Ve bunu traktörden görebiliyorum bu bar saatini. Biraz yamuk görünüyor, şöyle şu açıdan görünüyor ama görünüyor. Sorun değil. Pompam çalıştığında pompamı görüyorum. Gres atsa onu görüyorum. Gayet iyi oldu ön kapağı sökmek bence. Herhangi bir sıkıntılı bir durumda direkt makinenin içinde görebiliyorum. Evet, üstüne bir çıkalım. Kantar şarjlı olduğu için her zaman açmıyorum. Yani sürekli açık değil yani. Şu şekilde bağlama grubumuz. Şu an için herhangi bir bağlamada veya herhangi bir sorunumuz yok. Bir sorun yaşamadık. Şunları sezonda şey yaptım. Uzattım ve öne eğdim şöyle. Çünkü şuna dokunuyordu. Ön kapak varken görünmüyordu şu bayrakla. Bunlar kaynak teli. Argon kaynağı teliyle uzattım bu bayrakları. Şunlar da işte traktörün o şu çamurluklara takılıyor fiyatlara ya, onlardan.
Evet. Tırmığımız geliyor. Roket gibi. Gibi değil ya, roket. Ben 8 kilometre hızla aşağı yukarı basıyorum. Ya ben buradan mesela çıktım ya. Ben uca varana kadar bu adam gidiyor, geri geliyor. Bir daha dönmüş oluyor yani bir daha. O kadar hızlı. Helal olsun. Evet, bulunduğumuz yer böyle bir yer. Burdur'un küçük bir ilçesi. Zaten orada dağı görüyorsunuz. Çok uzak değil. Şu karşısı dağ, şura dağ. Ya şu dağla şu dağın arasında şöyle küçük naçizane, hani bilmiyorum, bütün tarlaları toplasan 30 bin dekar eder mi? Böyle küçük bir ovadayız. Burada çalışıyoruz bakalım Mısır'da. Adana sezonunu kaçırdım. Konya sezonunu kaçırdım. Burada iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Motordan da bahsedecek olursam, motor Lamborghini Same D30 Hürliman Lamborghini ortaklığının bir motoru. Same D30 grubu yani. Hatta kontağı açınca ekranda falan D30 yazıyor. Motor 2008 model olması lazım. Motor gayet güzel. Şöyle vites kolu var motorda. Şu turuncu olan. Şu. 6 vites var. 6 vitesi düğmeden 4'e bölüyor. Seri takviye vesaire herhangi başka bir şey yok. Yani 1 çok ağır, 2 de ağır, 3 de ağır. Normal mesela kırmızı ışıkta durdum mu 4 ile kalkıyorum. 5 ile de kalkıyor. İşte 4, 5, 6 yapıyorum. Düğmeden de L, M, H bir de S var. 4'e bölüyor yani. Yani 6 çarpı 4 24 oluyor. Şatılı dememe gerek yok. Koca 170 beygir motorun şatıllı olduğunu söylememe gerek yok. D30 grubunda sevdiğim bir özellik şu hava alma girişi, aynı egzoz gibi yukarıda. Bu egzoz değil. Egzoz diğer tarafta. Şurada egzoz. Bu hava emme girişi. Gayet güzel bir motor. Yani bakımlı olduğu takdirde gayet hoş motor. Lastikleri battal boy oluyor herhalde, bilmiyorum. Lastikleri çok büyük. Yani bu kadar geniş olduğu için iki mısırın arasına girmiyor. Mısır yandan buna, lastiklere dokunuyor yani mısırlar. Bence iyi bir şey değil. Yani lastiğin ömrü açısından. Ama yapacak bir şey yok.
Ayrıca başka motor hakkında söyleyebileceğim bir şey yok. 50 falan yapıyor zaten bastım mı. Gayet güzel, hoş bir motor. Makine de ona keza kulağına kurşun. Şimdilik gayet güzel çalışıyor. Ha, çok bir iş yaptığımız zaten yok da. Güzel çalışıyor yine de. Yangın tüplerimiz köpüklü. Yani böyle biçer döver balya ıvır zıvır işi yapıyorsanız şu tip kuru tozlu olan pek bir işe yaramıyor. Ondan şu etiketi beyaz olur. Bu gibi sarı etiketli köpüklü olanı alırsanız bu bir tık daha tabii ya bundan yandı mı hiçbir şey durduramaz da yandığı takdirde biraz daha iyi ona göre. O yüzeysel kalıyor. Bunu buradan sıksan içine, tabi bu preslenmiş hali de orada bir yerde bir yangın çıksa sıksan içine işler yani sapın. O da aklınızda bulunsun. Bu ne lan? Burada maket bıçağı kırığı kalmış. Kim bilir ne zamandır burada. Evet, dırmıkçımız yine döndü gidiyor. Çöp atmayalım. Çöp atmayalım. Dırmıkçımız süper ya. Helal olsun. Neyse. Videoyu burada bitireyim. 7 dakika olmuş. Baya bir yılı geçti. Kanalıma da video atmıyorum. Bu da kısa ayaküstü bir video olsun. Herkese iyi günler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun, beğenin falan demiyorum ama yani bir 1000 abonem olsa canlı yayın açabilirim. Yani öyle bir durumda zaten ilk işim bir tane drone alıp, dronların takip yeteneği oluyor. Yani ben basarken arkamdan havadan drone'u uçurup havadan hem etrafı hem basarken makinenin görüntüsünü çekme gibi bir niyetim var. Canlı yayında olursa bu daha iyi olur tabi de. Bir drone alalım da bakalım. Herkese iyi günler.